Mahallem karanlık, sokaklar dar. Evimin yolunda olaylar var. Bu yolda gençlik yakanlar var. Gülüşüne sığınan yalanlar var. Karakoldan topladılar beni. Sorgular elbet memurun teki. Emanet belimde mevzular derin. Ya sokaktasın ya da taziye evi. Bilekte saat yok, kelepçe var. Hakimin elinde gerekçe var. Daha yola çıkmadan yorulanlar bir de gelip bize düşman mı olacaklar? Bu iyi çocukların kötü kaderi. Ölüme gülmezsek ayıp ederiz. Façamızda sokağı yalan ederiz. Gerekirse hepinizi talan ederiz.
Herkese selamlar. YouTube'un en çılgın motovlog kanalına hoş geldiniz. Ben Ege Gündüz. R1'lerin dostu, elektrikli bisikletlerin düşmanı. Hadi abi, hadi abi. Alanya'da bugün güzel bir gezi düzenleyeceğiz. En güzel mekanların oralardan gideceğiz. İnşallah böyle trafik olmaz. En güzel yerleri göstereceğim size. Aynı zamanda güzel muhabbet edeceğiz. YouTube'da ilk videom. Umarım kendimi size sevdiririm. Hadi gelin şuradan bir geçelim. Turistler yavaş yavaş gelmeye başlamış. Birkaç gündür bu kadar çok yoktu. Havalar düzelmeye başlayınca onlar da piyasaya çıkıyor. Oo, insanlar denize giriyor, sörf yapıyorlar. Tabii hava biraz yağmurluydu. Yeni yeni dindi. Ben de hemen fırsattan istifade çıkıverdim video çekmeye. Dalga olunca insanlar çıkıyor direkt. Bakın yazın buralarda falan böyle basket sahasında oynayacak yer bulamazsınız. Saat 8.30'dan gece 2.30-3'e kadar. Alanya'yı seviyorum ya. Sosyal etkinlik olarak çok güzel bir şehir demek isterdim ama ilçe. Oo, BMX'çi kardeşlerim.
Hop. Gördüğünüz gibi. Burada %5'lik kısmı. Hepsini yavaş yavaş göstereceğim size zamanla. Ya belki çoğunuz biliyordur ama bilmeyenler, tekrar görmek isteyenler, umarım keyif alırsınız. Sakin ol kızım. Ya en sevdiğim şu olay. Bir kasis yapıyorlar. Tank zor geçer bu kasisten ya. Şuna bak. Benim motorda biraz helal basık. Daha çok CAFE Racer'a dönsün diye elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ama yollar buna izin vermiyor. Hayret. Bugün 5-6 dakikadır videodayım. Garip bir olayla denk gelmedik. Alanya'ya bir şeyler oluyor. Derken selamünaleyküm hemen. Tamam, abimiz kendini belli etti hemen orada. Ben ne diyorum, bu trafik niye böyle? Şuradan bir zımplayayım abim ben.
Burası Alanya'nın göbeği. Yazın günde geçen insan sayısı turist olarak en az 4K 5K. Şu an tabi yazı hazırlıyorlar tekrardan. Ne yapıyorlar? Ha, su sistemi yapıyorlar. Ha, yağmur başladı. Selamünaleyküm. Buralar full böyle performans hal. Güzel mekanlar var. Severek geldiğim mekanlar da var aralarında. Ama ya bir yabancı olarak direkt taktiğe girmeyin, severler. Annesi deli gibi severler. Hop. Ben bir yemek yiyeyim. Sonra tekrar görüşürüz.
Düzeni boz, içeri gir. Belki de özgürlük seninledir. Sistemin kölesi olamaz benimle bir. Yine de umurumda değil. Bak bak, sokakta çocuk üstünde kir. Arıyor kapitali, gözleri kan, cebinde bali. Görmemek üzere cehennemi. İçince içinde ben, bu yolun sonu beter. Nasıl mı sor, İzmir'e gel. Bu gece bu gece der. Sokakta keş, her köşe başı kardeş. Tutamaz bizi 3-5 dikenli tel. Kaderler havada, dilinde rap, bana yeter. Surata kafana kapılar açılır hey. Sorunu benimle ney? Ha, yazarım kafamı tek. J, moruk ölene dek. Rap, konumda yatacak hep. Real hip hop, gerisi fake. Rapime atarsın anca bir back. Mix yakında listene eklenecek. Trip değil, ben yerimdeyim. Senin yerin moruk, benim yanım değil. Boş konuşup lan beni delirtmeyin. Antalya arası keyifte. Çektiğim çok kardeş bol, üstüm dolu, bugün ölmek yok. Ne kadar diye sorma, o kadar zor. Yak yak her şeyin tarifi yok, tarifi yok.
Sokağımda torba torba, kafanı yorma yorma, kelepçele zorla zorla, kapıda sorun tonla. Sokağımda torba torba, kafanı yorma yorma, kelepçele zorla zorla, kapıda sorun tonla. Sokağımda torba torba, kafanı yorma yorma, kelepçele zorla zorla, kapıda sorun tonla.